Ben açıkçası H D P'yi, H D K'yi ya da şimdiki partimiz H D P bir Kürt partisi olarak görmüyorum. Bütün Türkiye halklarının partisi olarak görüyorum. Hepimizin burada tüm farklılıklarımıza rağmen, çok klişe ama, e, parti kurulduğundan beri hep bunu söylüyoruz. E, fakat doğru bir ifade. E, burada, e, mücadele edip bu memlekete eğer demokrasi gelecekse, e, hep birlikte yapabileceğimiz tüm farklılıklarımıza rağmen, e, burası olduğunu düşünüyorum. Doğru adres olduğunu düşünüyorum buranın. Zaten de herhalde bunun, e, karşılığını aslında görüyoruz. Bu kadar baskı, bu kadar zulüm, e, bu kadar, e, yol yürütmeme hikayesi de aslında, e, ne kadar doğru bir yerde olduğumuzu da kanıtlıyor. doksanların sonlarıydı. As-, e, Artvin'de Kanadalı bir maden şirketi, e, maden, e, araştırması yapıyordu ve maden çıkartacaktı. Ben o zaman, e, Artvin'de yaşıyordum. E, tabii daha çok yani on sekiz yaşlarında falandım. E, biz o zaman zaten karşı çıkmıştık. Hatta maden sahasını basmıştık gençler, e, olarak. E, ve tabii halktan çok tepki alınca Kanadalı maden şirketi gitmek zorunda kaldı. Ve A K P iktidara gelinceye kadar da, e, açıkçası o döneme kadar var olan iktidarlar da, e, zorlamadılar orayı. Fakat A K P'nin iktidara gelmesiyle birlikte bu arada gerçekten, e, bir maden yatağı, Artvin'den bu yeşil yol dediğimiz ta Karadeniz sahile kadar tepeden arkadan gelen bütün o dağ hakikaten, e, yoğun bir şekilde, e, bir sürü cevheri içinde bar-, içinde barındıran bir doğa harikası aslında baktığımızda. Fakat, e, o Artvin'de maden çıkartmanın bütün doğal yaşamı ve insanları da katarak söylüyorum bu doğal yaşamı, e, etkileyeceği gerçeğiyle karşı karşıya kaldık. E, biz biliyorduk ama bütün Türkiye bunu fark etti. Ve, e, bir mücadele örüldü. Hem Artvin halkının, e, iradesi ve inisiyatifi hem de bütün Türkiye'deki aslında, e, doğa severlerin, e, katkısıyla birlikte büyük bir mücadeleye dönüştü ve çok uzun bir süre nöbetler tutuldu. Sanıyorum iki seneye yaklaşık. Ve tabii ki orada bir maden arama, e, süreci başlatamadılar. Ha, A K P bunu neyle zorladı? Kendisine çok yakın olan hani beşli çete denilen, e, çetelerden birisi işte Cengiz İnşaat'la birlikte. E, ama sonunda saldırdılar. E, yine o saldırılarda çok büyük direnişler oldu. Arkadaşlarımız oradaki yaşlısı, genci, kadını, erkeği, çoluğu, çocuğu. E, o kadar da kolay kimse orayı teslim etmedi. Ben hala da teslim edilmiş görmüyorum açıkçası. Sadece durmuş olarak görüyorum şu anda. E, ve, e, bütün Türkiye'ye çağrı yapıldı. Biz de, e, burada yaşayan Ekolojistler ve işte Artvinler olarak mesela Cengiz Holding'in önüne gittik, eylem yaptık, gözaltına alındık falan vesaire. Ee, sonra da ertesi gün Artvin'e gitmeye karar verdik. Tabii bütün Türkiye'den otobüsler kalktı. Bütün Türkiye'den insanlar özel arabalarıyla geldi. Ee, o dönem e, çatışmalı da bir süreçti. Ee, bölgede çatışmalı süreç yaşanıyordu. Bu tarafta da bir ekoloji mücadelesi vardı. Ve biz aslında bütün mücadelelerin ne kadar birbiriyle iç içe olduğunu, birbirinden ayrılmayacağını aslında o iki bin on altı sürecinde de görmüş olduk, yaşamış olduk. Bunu çünkü Artvin'e gidince Artvin'deki insanların söylemlerinden, oradaki direnen halktan bunları duyduk. Ee, iktidarların, e, özel şirketlerin, yani aslında kapitalizmin kimseyi ayırmadan ne kadar gaddar olabileceğini, ne kadar şiddetle ezip geçebileceğini e, gördük, yaşadık gözlerimizle. Hani biz biliyorduk tabii ki de biz gördük derken hani bütün aslında Türkiye halkları gördü. Sonuç itibariyle bir yerde bir mücadele varsa, bir başkaldırı varsa e, devletin ve iktidarın buna tavrı değişmiyor. Aynı şiddetle yaklaşıyor maalesef. E, ve orada bir direniş başladı. Biz kadınlar önde e, bir yürüyüşle maden sahasını görmek istedik. Çünkü e, mahkemeler iptal etmiş, e, elimizde belgeler var ve e, kolluktan şöyle bir ricamız var. Tamam, bizi götürün, siz götürün o zaman. Görelim orada ağaç kesim başladı mı, ne yapılıyor diye. E, tabii ki götürmediler. Hiçbir şekilde uzlaşmaya yanaşmadılar ve bir anda e, orası bir çatışmaya döndü. E, bir yani polisin saldırısıyla birlikte bir çatışmaya döndü. E, ve tam da e, devlet hastanesinin kapısında oluyor bu çatışma. Çocuk servisine bile biber gazı atıldığına şahit olduk. E, orada e, polis o kadar şiddetli saldırdı ki ben o zaman da onu söylemiştim. Yani sadece benim oradan o şekilde çıkmam bir mucize, orada ölüm olmaması. Çünkü Artvin'in doğal yapısı gereği o tarz bir saldırıda birçok insan daha ağır yaralanabilir veya ölebilirdi. E, bence çok tesadüfi bir şekilde olmadı bu. Oradaki direnişte de e, ben, beni sekiz metreden attılar ve ben iki ayağımda, e, ayak bileklerimde çoklu kırık oluştu. İlk müdahale Artvin'de yapıldı. E, üç gün orada beklemek zorunda kaldım ayağımdaki şişlerin e, inmesi için. Uçakla Ankaralı, Ankara'ya getirildim. Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde e, bir sürü ameliyat oldum. E, altı ameliyat oldum on beş gün içerisinde. E, şimdi bir ayağım sabit, kısaltıldı. E, tabanla yürüyebiliyorum. Bir ayağımda neredeyse hiç kemik yok. E, Onun tedavisi hala devam ediyor. Dolayısıyla bastonla yürümek durumundayım. Ee, böyle bir süreç yaşandı. Ölebilirdim. Doktorum hep onu söylüyor. Ee, belden, yani boyundan aşağısı felç kalabilirdi ama ben böyle e, kurtardım. Ee, bunu da açıkçası ne mücadeleme engel olabilecek bir tarafını şu ana kadar bulamadım. Ne de beni hayattan kopartan bir tarafını. Tam tersine aslında daha şevkle, daha e, mücadeleye sarılarak ayakta kaldım ve sanki daha çabuk iyileştim, öyle geliyor bana. Başından beri zaten mesela benim e, ilk ifadem Artvin Emniyetinde kayboldu. Sonra bulundu. Sonra savcılıkta kayboldu falan. E, böyle bir sürü tabii klasik hikayeler. E, işin en acı tarafı şunu söyleyeyim. Bence mesela bu sadece benimle ilgili değil. Ben bir birçok insanın yaşadığı bir şey. Mesela ben Türkiye'de hiçbir mahkemeye çıkıp e, başıma da şunlar geldi, ben şunları da yaşadım, şu şöyle oldu diyemedim mesela. Diyemedim çünkü bütün mahkemeler reddetti. Yani idari mahkemeler reddetti, Anayasa Mahkemesi reddetti. Şu anda A İ H'm'de dosya. Ee, bana burada en üzücü gelen şey, yine kendimle ilgili değil, bunun üstüne basa basa söylüyorum. Buradaki hukuksuzluk aslında o kadar e, bize bugün yaşayacağımız şeyleri de öncesinde gösteren bir durum ki, yani bir insanın başına bir şey geliyor, bir olay yaşanıyor, toplumsal bir olay yaşanıyor, işte sakat kalıyor, bir, bir sürü bir sürü bir sürü bir şey yaşıyor ve e, bunun karşısında kendisini ifade edebilecek hiçbir merci bulamıyor. Şimdi bunun normalde benim böyle bir merci aramama gerek yok. Yani asıl olan hukukun, devletin kendisinin bu yolu açmasıdır. Ha siz bir hele bir deneyin, yani mesela yargılayın. Yargılanmadım da. Ee, mesela böyle bir, bir sürü saçma sapan aslında bugün herkesin yaşadığı bu adaletsizlik duygusunu işte ben ve benim gibi insan mesela bir uzun yıllardır yaşıyoruz. E, tabii ki erkek devlet şiddetiydi. Yani sonuçta şiddetin olduğu yerde erkeklik var ve o günkü saldırı zaten kadınlara yapılmıştı. Orada yüzlerce kadın vardı polis barikatının önünde ve polis barikatı önce bizi dağıttı ve bize saldırdı. Şunu gördük aslında biz Türkiye'deki kadınlar e, mücadele ederken birbirimizden ayrı hiçbir şekilde e, bir noktaya varamayacağımızı, hepsinin bir noktada tıkanacağını bunu yaşadık, gördük, deneyimledik. Dolayısıyla bizim e, artan bir kadın mücadelesine, daha da çok artan kadın mücadelesine, daha çok soka- sokakta olacağımız bir e, kadın mücadelesine ihtiyacımız var. E, olmadığı için söylemiyorum, var ama bunu çoğaltmak zorundayız. E, bunu arttırmak zorundayız. Sanıyorum uzun uzun yıllar sonra ilk kez Eee, yirmi beş Kasım ve Türkiye'de yaşanan erkek devlet şiddetinin bu kadar, e, ironik bir şekilde birbirine kestiği bir sürece giriyoruz. Eee, herhalde tarihinde hiç bu kadar çok kadın cinayetlerinin yaşandığı bir dönem olmamıştır Türkiye'de. Eee, her gün günde en az üç dört kadının cinayetiyle karşılaşıyoruz ve bir cezasızlık politikasıyla karşılaş-, karşılaşıyoruz. Ve o katiller, e, o şiddet, e, gösteren erkekler bir şekilde gene erkek, e, yasalarıyla, e, sokaklara tekrar ve tekrar, e, geri döndürülüyorlar. Ve esasen bu şiddeti tekrar ve tekrar yeniden üretiyor. Bizim, biz kadınların, şiddet görmüş kadınların, şiddet görmemiş kadınların, e, sokakta daha fazla olup daha fazla buna söz çıkartmamız gerekiyor. Bunu aslında bütün kadın mücadelesinin içerisindeki kadınlar biliyor. Evet, çok sıkışmış bir dönemden geçiyoruz. E, hepimiz için baskıların çok arttığı bir dönemden geçiyoruz. E, fakat biliyoruz ki, e, baskı ne kadar artarsa, e, ışığı da o kadar çabuk yakalayabiliriz. Ben kadınların bir adım geri atabileceğini düşünmüyorum. Atacağını da düşünmüyorum. Mücadele bizi aslında bir taraftan da güçlendiriyor. Ha, benim bir şansım örgütlü olmamdı belki. Ee, o nedenle şunu çok iyi biliyorum ki örgütsüz bütün kadınlara da ulaşabilmemiz gerekiyor. Benim gibi örgütlü olup şiddet görmüş kadın, yani bu her türlü şiddet olabilir bu alanda. Bana göre cezaevinde bir şiddettir politik kadınların ya da şiddet görüp de kendisini öz savunmasını gerçekleştirip cezaevinde şu anda yatmakta olan kadınlar için de bir şiddettir. Ee, cezaevi zaten, e, kendisi bir erkek egemenliğini temsil eden bir mimarinin, e, bize temsilidir. Dolayısıyla aslında baktığımızda her yer erkek devlet, erkek şiddeti, her yer şiddetten, e, üretiliyor. Şiddetin her türlüsünü bugün Türkiye'de, aslında bütün dünyada ama hani özel olarak Türkiye'de ekonomik krizle, yoksulluk ve yoksullukla birlikte kadınlar şu anda gerçekten şiddetin her türlüsünü yaşıyor. Evde, işte, okulda, sokakta. Elbette ki, e, kadın arkadaşlarımla, partimle birlikte mücadele etmemin, e, yolunun açtığı bir güzellik. O, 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 o patikayla bu yola doğru gelebildim. Ama hep dayanışmayla, hep el ele, hep omuz omuza, hiç, e, birimizin, birimizin arkasının önüne geçmeden, e, bu mücadeleyi verebildim. E, o yüzden çok şanslı olduğumu düşünüyorum ama bir sürü şanssız kadın var. Bunları yaşayamayan kadın var. Dolayısıyla oraya ulaşmak asıl olan. E, bi-, biz sadece kendi sesimiz değil, bütün kadınların, bütün çocukların, bütün engellilerin, aslında ötekileştirilen bütün L G B T'lerin, şiddete maruz kalan herkesin sesini yükseltmek için buradayız. Ee, buna imkanı olan, bu sesi duyanlarla hep birlikte siyaset yapalım, birlikte politikayı büyütelim, birlikte kadın, kadın sesini örgütleyelim.
Ulaşamadığımız yere de e, emek vererek, mücadele ederek, ama yürüyerek, ama e, koşarak e, gitmemiz gerektiğini düşünüyorum.